Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blob Runner oynayacağız. Evet. Şu anda ne olduğunu hiç bilmiyorum. Başarılı dedi. Neyse. Giyeyim şimdi. Bir başlıyorum. Ana. Nasıl bir oyun hiç bilmiyorum arkadaşlar. Oh, anam. Ay keşke orada sürünseydi. Oh, yummy yummy dedi. Şu 5x'e gideyim, bence yetişemem. Oh. Abi ne oldu? Gidiyorum. Ah. Ah be. Eyvah, bu neydi ya? Birdenbire önüme gelince. Neyse. Evet, evet. Oo, kocaman oldum. Kocamanım, kocamanım, kocamanım. Hop, hop, hop. Riskli hareketler yapıyorum arkadaşlar. Aa, gidemedi ya. Reklam çıktı. Gidemedi ya maalesef. Bu ne acaba? Bu reklamlı bir şeymiş. Evet, burada bir şey doluyor. 75 dolmuş. Bunlar ne acaba? Aha, yukarı zıpladım. Oo, oraya geçtim. Oo, takla attım. Eyvah. Bu zıplama şeyi çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Bayıldım şu anda. Oh, kocaman oldum. Oo, yine takla attım. Oo, kocamanım, kocamanım. Yine 10x'e gidebilir miyim? Aa, ilk defa şu anda 10x'e gittim. 32'si de ne? Neyse. Ne? Güzelmiş. Ama almayacağım. Çünkü arkadaşlar bunu renkli renkli ya. Eyvah eyvah. Ya şapka taktım sadece ya. Ben de. Ah ah ah. Tamam. Bunlar galiba beni çekiyor mu? Aa, gittim. Neyse. Burada kaçtım oradan. Şapkam çok komik duruyor.
Şimdi 10x'e deneyeceğim. Ah, 4x'e gitti. Bir saniye. Arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. Şimdi paramı aldım. Evet, başladım. Ay bu ne kadar zor. Eyvah. Ah. Şu iki taneden hemen geçtim. Hop. Tamam. Ama bu çok zor yani. Şuradan geçeyim. Az sürünerek geçiyorum. Hop. Şuradaki anahtarı da alayım bari. Evet. Ben şuradaki 5x'e gitmek istiyorum. Evet. Çünkü 10x'e asla gidemezdim bence. Oo. Paralar paralar. Oo, çok iyi oldu. Evet. Şimdi yine paramı aldım. Devam ediyorum. Hop. Tamam. Aradan. Ah. Ah be. Orada kötü yaptım. Bu ne ya? Bu insan mı? Bu ne? Ah evet, çok iyi gittim. Of ya, onun tamamını alsaydım. Ah, daha iyi olurdu. Oh. Tamam, mor. Mor en sevdiğim renk bu arada. Hop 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 hop. 4x alayım bari. Şu anda 5'e gitmeliyim. Niye ikide bir reklam çıkıyor? Evet. Acaba kaçıncı levele kadar gideceğim? Ay. Şöyle. Evet. Oh, ah, kafam gitti çok. Oo, koruma kalkanı. Çok güzel. <gasps> Gitti be. Çok kötü oldu. Kayıyorum. Ah, ah, ah. Oh. Fazla fazla yedim yedim yedim. Şimdi 10x'e gitmek istiyorum. 10x, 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 bekle beni 10x. Evet. İki kere 10x yaptım.
Dance. Aa, yine %100 oldu. 10x aldım. Bunu almayacağım. Bu ne acaba? Shop yazıyor. Evet. Markete bakalım. Oo, çok güzel şeyler varmış burada. Benim kaç liram var? 1600. Bu ne? Bu ne? Burada. Ah. O bunlar. Ben neyse. Başka yok mu? 2500 olunca ben hangisini alsam acaba? Mavi alayım bence. Tamam. Bence şimdi bununla oynamaya devam edeyim bence. Çünkü bu renkli renkli, sonra maviyi alırım. Şu yer çok zor. Ah. Oh. Bu şapka giyince ne işe yaradı ki yani? Tek öldüm ya. Ah be. Çok kötü oldu. Ya hep reklam, hep reklam, hep reklam. Oo, kral tacı. Ah, ama kral tacı gitti. Ah be, niye bunlar hep ben geçtiğimde kapanıyor? Dance. Ah. Oo, şapka. Çok güzel bir şapka. Ah, ah. Bebek gibi emekliyorum. Ah, oh, geçtim orayı artık. Artık geçtim orayı. Hop, hop, tamam. Bu ne? Aa, yavaş gidiyorum. Ah, ah, tamam, geçtim orayı. Hop, tamam. Evet, bence şu anda iyi gidiyorum. Oo, şapkalı geldim buraya kadar. Çok güzel. 10x'e gidebilir miyim acaba? Koş koş koş. 10x, 10x, yes. 30x yaptım şu ana kadar. Neyse. Ben paramı aldım. Evet, 2000 liram birikmiş. Şu anda yeni yeni oyunu öğrendim. Oo, bu ne kadar hızlı. Ah, onu alamadım be. Neyse. Ah, şuradan zıplayayım bari. Oh, tamam. Ama altta şey vardı. Keşke onu alsaydım. Ay, bir şey yok, kaybetmemişim, tamam. Hop hop, evet. Çok küçücük oldum. Az kalsın gidiyordum. Evet.
Kaçıncı leveldeymişiz? 10x'i de aldım. Tamam. Bir level daha oynayalım mı? Bir level daha oynadıktan sonra bakalım ne yapacağız. Başka bir level daha oynayalım. Oh! Anam anam anam. Eyvah eyvah. Oo, bu da nedir? Hii, beni çektiler. Mıknatıs alayım bari. Aa, mıknatıs da alamadım. <laughs> Çok komik yürüyorum. Bir ayağım topal. <laughs> Animal dance. Koştum koştum, çok yoruldum. Evet. Hep reklam çıkıyor. Evet, yine ödülleri açıyorum. Oh, iyi paralar geldi. Şimdi tekrardan şuraya basalım. Şöyle. Ay, burada değildi. Şurada mavi olandan almak istiyorum. Bir elde maviyle oynayalım mı? Bence oynayalım. Tamam, başladım. Oo, çok güzelmiş bu mavi. Ah. Oo, çoğu şeyimi kaybettim. Oo, çok güzel. Koş koş koş. Eyvah eyvah ya. Koruma kalkanının gittiğini anlamadım. Hop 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 hop. Git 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 oraya kadar git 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 git. Git. Evet. Çok iyi oldu. Bakalım mavi aldıktan sonra kaç liram kalmış. O 325 liram var. Şimdi aldım paramı yine. Bunu almak istemiyorum. Aa, yine başlattı. Neyse, bir level daha oynayalım o zaman. Oo, kova geldi. Kova. Kova aldım. <laughs> Çok komik. Oh, büyüdüm büyüdüm, çok büyüdüm. Kafam şuradan geçer mi acaba? Oh, tamam. <laughs> Geçti. Ah, o ikisini de alamadım be. Neyse. Bence buradan 10x'e kadar gidebilirim. Arkadaşlar 10x kaç kere 10x yaptık? Hiç hatırlamıyorum. Ama 2-3'ü geçmiştir bence ya da 2'yi falan. Yok, almak istemiyorum. Yine paramızı alalım. Ve 1000 liramız oldu. Şimdi arkadaşlar Eyvah. Çıkıyorum. Ve size veda ediyorum. Bugün size Snapchat'ten başlangıç yapamadım ama neyse. Şurada benim hep açtığımı giremedim. Neyse, bugün de oyunumuz böyleydi. Videoya beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Bugün fotoğraf çekmeyeceğim. Hadi bakalım, bay bay.